Beşiktaş, Trendyol Süper Lig'in 27. haftasında deplasmanda Konyaspor'a 1-0 mağlup olarak büyük bir şok yaşadı. Karşılaşmanın ardından Kontraspor YouTube kanalında Nihat Kahveci ve Nebil Evren mücadeleyi değerlendirdi. Özellikle 9 kişilik Konyaspor'a karşı kötü bir oyun sergileyen Beşiktaş'ın performansı büyük tepki çekti. Beşiktaş'ın sergilediği futbolu ağır bir dille eleştiren Nihat Kahveci, "Ben hep diyorum, Beşiktaş kötü. Ama artık bu lafı bıraktım. Bu kadro varken daha kötüsünü de görebiliriz. Ve gördük. 9 kişiye 2 tane pozisyon veriyorsun. Böyle takım olmaz. Beşiktaş takımı Konya'dan yürüyerek dönsün. Milli arada 15 günde anca gelirler," sözleriyle tepkisini dile getirdi. Beşiktaş'ın organize atak geliştiremediğini belirten Kahveci, Masuaku'nun sürekli aynı hamleleri yaptığını söyledi. Masuaku tuşu var sanki, Masuaku kessin, Masuaku kessin. Ama sonuç yok. Muçi boş kaleye vuramıyor, vücudunu ayarlayamıyor. Allah, Beşiktaş taraftarlarına sabır versin, ifadelerini kullandı. Siyah-beyazlı ekibin oyunun hiçbir anında etkili olamadığını belirten Kahveci, bu mağlubiyetin bir dönüm noktası olabileceğini söyledi. Bu mağlubiyet futbolcuların kariyerine kara leke olarak geçti. Hoca eleştiriliyor ama bu maçın faturası direkt oyunculara yazılır. Sahada hiçbir reaksiyon yoktu, dedi. Öte yandan 9 kişiyle büyük bir mücadele veren Konyaspor'a övgüler yağdıran eski milli futbolcu, Konyaspor Başkanı ve yönetimine sesleniyorum. Bugünkü Konyaspor kadrosunu yarın sabah poster çekip müzeye asın. Helal olsun. 9 kişiyle muhteşem mücadele ettiniz. Bir takım daha ne yapar? Müzeye her zaman kupa alan takımın posteri koyulmaz, diyerek Konyaspor'un direncini övdü. Mücadelede Konyaspor'un iki kırmızı kart görmesi büyük yankı uyandırırken, Nihat Kahveci hakem kararlarına dair yorumunu şu şekilde yaptı. Bu iki kırmızı kart da doğruydu. VAR'a gerek bile kalmadan hakemin bunları görmesi gerekiyordu. İki futbolcu da bariz basıyor.